Merhaba Hagem Kıbrıs takipçileri. Kıbrıs'ta Ramazan'a dairle sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlerle Cihangir'e doğru yol alıyoruz. Uzun yıllar mevlitçilik yapan Naciye Çomunoğlu'nun misafiriyiz. Kendisiyle Kıbrıs'taki eski Ramazanlar hakkında konuşacağız. Çocukluğundaki Ramazanlara dair sahur, iftar, teravih nasıldı? Bunlardan bahsedeceğiz ve hayır duasını alıp ayrılacağız.
Merhabalar Hagem Kıbrıs takipçileri. Bugün sizlerle birlikte yine e, eski Ramazanlara doğru ilerleyeceğiz. Bugünkü konuğumuz Naciye Çomunoğlu.
Çomunum. Cihan.
Nasılsınız Naciye Hanım?
Çok teşekkür ederim iki gözüm. Benim evimi o kadar bir neşendirdiniz ki ve bu küçük odamda, bu küçük yuvamda ikindi namazını hep beraber cemaatle, değerli hocalarımızla, değerli hacı, hacı hocanımla, hoca hanımlarımızla namazımızı kıldık. Allah'ın izniyle dileklerini yerine getirmeye, bildiğim kadarıyla yerine getirmeye çalışacağım.
Bugün sizinle beraber eski Ramazanlardan bahsetmek isterik.
Evet.
Ee, çocukluğunuzda Ramazanlar nasıldı?
Evet.
Ne yapardınız?
Evet. Ev, eski zamanlarda böyle elektrik yoktu yavrum. Miyafon da yoktu. Annelerimiz, babalarımız derdi ki haydi top atılıyor, camiye gidin, ezan okununca top atıldı ha diyerek koşarak gelin haber verin de iftarımızı yapalım derdi. Hep böyle kalabalık. Hocamız derdi hadi Allahu Ekber diyoruz. Hep köyün hocası, her mahalleleri ayrı ayrıya koşarak gelirdi. Top atıldı ha, top atıldı ha. Gelir iftarlarımızı yap, iftarlarını yaparlardı. Babacığım yani oruç tutmaz ama annem çok dindarıydı. Namazlarında, niyazlarında. Evvel böyle yokluk vardı gülüm. Evet, şimdiki gibi neredeydi öyle gıda şeyleri? Annem derdi, şey babam derdi. Hadi biraz bir şey hazırla, böyle poket, poşetler de yoktu. Kumaştan sakkulla dediğimiz dört köşe dikerlerdi. Üstünü de böyle kalın şeylerine ter, kuşak geçirirlerdi, de büzülürdü böyle. Beş altı parça kuşak, sakkulla da Ramazanlık gidelim dedi, pirinç alalım, şeker alalım, kayısı alayım, kuru üzüm alayım. Da Ramazan'da derdi yersiniz gene derdi, yengene derdi, ben oruç tutmam ama derdi. Yani evvel öyle şeyler vardı yani. Ben de böyle niçin baba derdim, pirinci derdim niçin çok alman da Ramazanları alın. Paramız mı vardı babam, babam der, baba, baba yok evet babam. Paramız mı vardı babam? Ramazan'da alırız biz pirinci derdi. Ondan dedi tavuğu, tavuğu böyle dedi çok etimizi ayda bir alırdık. Annen derdi tavuk besler, altı ayda yedi ayda büyürdü o tavuklar. Onları keserdi böyle şimdiki gibi kıymalar, tavuklar, Neredeydi yavrum iki gözüm? Biz yani sırasında bu köyün en fakir ailesiydim ben Esma'nın. Biz yani babam. Ama çok şükür olsun ne aç bıraktı bizi ne susuz bıraktı. Babacığım hizmetçilik yaparmış. Bizim köyün bir hacı oğlağımız vardı. Büyük zengin. Evinde dört tane hanayı vardı. İki tane arabası öyle katır arabalar, inek arabaları vardı ya böyle büyük. Hep babacığım sürermiş tarlalarını, suvarırmış onları. Evlenmeye işte annem şu istemiş. Beş lira vermiş. Al demiş Halil, babamın adı Halil idi. Al Halil de demiş, ev, evine biraz eşya al. Annem de şey öksüz kalmış. Baba, an, babası varmış, evlenmiş babası. Yalnız evde yani işte. Teyzem dediğim bu evin sahibi annem. Şey, bir de dayım vardı. Onlar şey dermiş, cehiz yapın dermiş de evlendirir, ev, evlendirirsiniz kendini. Öyle öyle yani besledi bizi anne babacığım. Tekrar annesi çok iyiydi. Minder derdik. Bunu şimdi biz sedir derik ya. Evi böyle üç minderi vardı. O Hacı Emin teyzemin. Biz çocuğuduk. Cumaları hep toplanırlardı. Ben yetiştim, yani benim de var Uğur Abbas'ım. Uğur Abbas diye, vasiyetname diye böyle salavatlar varmış. Bilmez yani böyle eskiler alırlarmış da okumaya bilmez. Cumaları gidelim de Emine Hanım al bize de oku da sevabını kazanalım. Yani ortalık, o bilmez çünkü. Alırdı okurmaya, ben de böyle hiç unutmam. Ancak vardım dokuz on yaşında, annem beni götürürdü. Böyle derdi. Ben de böyle yanlarına dedin ya mevlid okudum yanlarına sokulurum. Okuyabilir miyim Naciye derdi. Okurum derdim. O insanların şeylerini, vasiyetnamesini böyle bakarak okurdum. Maşallah Cemaliye Hanım, annemin ismi Cemaliye'ydi. Maşallah, senin kızın böyle şimdiden Uğur Abbas'ı okur, vasiyetnameyi okur. Sonra Ramazan'ı yollandıracaklar. Hacı teyzem işte Emin teyzem okurdu böyle. Ben böyle ağzına bakardım. Onun makamını alırdım. Küçükken böyle ezberim büyük derdim ya. Sonra annem dedi hadi bak dedi Hacı Emine teyzenin okuduğunu duyana bu akşam Ramazan'ı yollandıracaklar. Hadi gel gidelim. Da o şey, o hoca böyle okurdu şu içeride. Biz kadınlar arası ben de okurdum onlarla.
Ne güzel.
En nihayet yani o Ramazan'ı yollandırmasını müsaadeniz varsa eğer inşallah makamını inşallah yapabilirim, yapamazsam yani özür dilerim.
Tabii ki, tabii ki. Önemli değil.
Geldin geri gider misin? Sana izzet kılamadık elvedaya şehri Ramazan. Ha annem de dedi bizim ailemiz hoca, hoca ailesidir. Bırak öğrensin, amcalarımız da çekti. Benim annemin amcası on iki yaşında hafız olmuş.
Maşallah.
Annem derdi, o bir çocuklarımda ama dedi, sen dedi Hasan amcama, Osman amcama çekeceksin derdi. Küçükkenden derdi, yani böyle şey eden sen amcama çekeceksin diye çektin derdi bana. Da yani işte giderdik bu şeye teravihlere, da dinlerdik yani. Hoşuma giderdi çok, beğenirdi. Hiç sen karışma derdi anne. Bu kadar çocuk derdi daha derdi de cam, camiye de götürür seni annen derdi, babam rahmetli götürürüm derdi, götüreceğim. Annem de gene ailenin şeyiydi ya.
Hı hı.
Öyle.
Peki bayrama hazırlık bir şey yapar mıydınız?
Ya Arife'den bir gün evvel çörek yapardık. Ben on kilo on beş kilo şeyin çöreğini yapardım. Yani hem çalışırdım ya sana bildin de.
Hı hı.
Gece kalkardım da işe gidene kadar yani yedi buçukta otobüsler ya.
Hı hı.
İnanın yapardım, pişirirdim. Bazen kaynanam da böyle çok becerikli Hürmüz nene. Sen yetiştin mi kaynana mı be hacım?
Yok yok.
Yetişmedi. Girerdi şu an anne derdim, de, teyze, anne mi? Teyze ben işe gidiyorum, sen pişirin gayrı kalanı derdim de o kalır kalırdı arkadan pişirirdi. Çörek yap.
Çöreği bayram için yapardınız ama.
Ya evet arifeleri yapardık hep.
Arifeleri.
Arifeleri yapar. Hep yaşlılara da yollardı annem. Kaynanam yani.
Peki çocukken bayramlara ne yapardınız?
Selam.
Ya- Daha doğrusu yani bayramda ne yapardınız çocukken? Nasıl geçerdi bayramda?
Bayramda işte nasıl? Böyle eski elbise şeyler, bayramda işte bir arak, ayakkabı şey olacak. Bir de hatıramı anlatayım. Ben okula giderim güzel kızım. Annem mesela kışa çorap alır. Ne kadar alacak? Şimdi bir düzeneler, iki düzeneler. Ya bir çift alırdı ya iki çift. Okula giderken topuğu delinirdi. Burnu da delinirdi ya. Annem terziydi. Hiç israf değildi annem. Böyle yokluk, yoktan olan bir insan diye. Ben birini vuramam ama ben de öyleyim. Aha bu kadar çok şükür emekliyim. Emeklim var. Her şeyim, maaşımız da var. O israfı hiç yapmam. Hiç. İnanırsınız ekmeği şu böyle pek olur ya. Bakarım bir, ben bugün bir çorba pişiririm, bunu içine doğrarım, kabuğuyla yerim. Hiç atmam yani, israf değilim. Annem de terziydi. Çorap delinirdi ya, parası mı vardı gitsin alsın. Mesela beyaz ise o çorap, bir beyaz çuma, muşam, şey, humayın. Annem derdi bas üstüne. Basardım, kalemle dizerdi o şeyi. Yani size hatıra olsun bunu hiç unutmayın. Dizerdi, makasla keserdi ayağımı, taban yapardı. Taban yapardı. Giyerdik o çorabı, burnu sağlam kendi. Öyle sevinirdim ha dervişim, öyle sevinirdim. Mesela böyle çocuklukta buraları erirdi ya. Anne bana yeni al anne de eridi. Ben sana onu onarırım derdi. İçine şey getirdi, parça koydu, teheller, teheller, tehellerdi. Ustaya gideceğim şeyim on beş yaşında.
Hı hı.
Öğret tabii ustamızın parayı on liraya. on liraya öğretecek bizi. Olmaya ki on lirayı veremeyeceği senet yaptırdı. Çok, altı kişiydik biz. Senet yaptırdı. Dedi annenizin babanız da gelecek hep dedi. Altı kişiydik talebe. O altı fotoğrafı var bir kolay bileydim vallahi bunu söyle çıkarırdım da gösterirdim size. O fotoğrafları yani şey dedi anneniz babanız imzalayacak senet yaptık. Olmaya ki vermek mahkemeye verecek bizi şey etsin.
Hı hı.
Benim de ne yalan söyleyeyim. Yok anne herkes giyinecek de gidecek. Ben ne giyeceğim anne? Ablam da beş altı senelik evli beğenmediklerini bırakmış. Bir sakko derik yarın böyle kareli hiç unutmam.
Ceket.
Al bunu giy dedi. Ya Rabbi, Ya Rabbi de benim tövbeler tövbesi olsun Ya Rabbi. Burası Erenek. Anne ben arkadaşlarıma ustamıza gidecek. Ne yapayım anne ben bunu geslemem bana yeni almadın. Ben onu yamalarım derdi. İşten yama terziydi annem. Ve gittim dervişim hiç yalan değil. Ustaya gittik şurada böyle altı çocuğun altı baba altı anne altı biz öğret şey annesi babası kollarımı böyle tuttum. Görünmesin. Ya şeyi böyle görünmesin. Kollarımı yani bak annem ayağıma badan yapı, taban yaptı giydim. Kolumu da böyle yaptı yapardım. Yok şimdi etiketleri üstünde hep dağılır atılır. İnşallah bu bolluğun darlığı olmaz ama hiç bilmeyin. Ama israf eden bunu bulacak. Ama israf etmeyen şey gene iyi olan iyi olacak. Ben bilirim, doğru değil mi?
Tamam.
Allah sonumuzu hayır
Doğrudur, doğru.
Öyle.
getirsin.
Hı hı.
Çok yorduk sizi.
Çok teşekkürler.
Hiç yok.
Çok teşekkür. Diline sağlık Naciye abla.
Çok teşekkür.
Çok teşekkür ederiz böyle güzel bilgileri bizimle paylaştığın için. Çok memnun olduk.
Ben de sizden çok memnunum gülüm. Beni sevip saydığınızda aracı olarak Emine Hanım, hacım, kızım bana şu söyledi dedim kapılarım kapısına kadar gerili. Birbirimizi mutlu edersek ne mutlu bu din şeyi. Dinimizi hepimiz severik ama yapan var yapmayan var. <laughs> Son.
Bir sonraki Ramazan söyleşimizde görüşmek üzere.
Amin.